Merhaba arkadaşlar, sizlerle şimdi peluş defter hazırlayacağız. Çok neşeli ve çok sempatik olan bu defterleri normal okul defterlerine çalışacağız. Bunlar için gerekli malzemelerimiz deftere göre kesilmiş peluşlar, rengarenk hazırladım ben size. Bir e, siyah renkte boyutlu boya, uhu ya da diğer malzemelerden elde edebileceğiniz yapışkanlar, bir e, koton iplik ve iğne, bir kavanoz kapağı, e, göz ve burun için yapacağımız boncuklar kullanacağımız ve bir makas. E, bir de tabii ki okul defteri. üç dört ortalı okul defteri yeterli olabilir. E, sarı rengi kaplayacağız bugün birlikte. Defterimizi zaten ona göre kesilmiştir. Açıyoruz. Ve aynı defter kaplar gibi makasla buralardan birer çentik atıyoruz. Aynen bu tarafa da çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kesiyorum. Ve birinci sayfayı katmadan uhumu sürüyorum ilk önce. Biraz da tabii şu köşeleri. Ve kapatıyorum hemen. Yalnız şurada bir püf noktası var. Şurayı kesmemiz gerekiyor. Tam şu ucu. Çok daha rahat kaplanılsın diye. Şurası tam kesilmemiş. Buralarda arkadaşlar ek bir uhu gerekiyor. Bakın. Şuralara.
Aynı normal okul defterlerini kaplar gibi kaplıyorsunuz. Hiçbir farkı yok. Evet arkadaşlar, diğer tarafı da ben kapladım. Ee, son sizinle birlikte şu kısmı kapatıyoruz. Ve ondan sonra e, gözlerine ve kulaklarına geçeceğiz. Evet, kapladım. Biraz bastırmam gerekiyor. Peluş biraz kalın olduğu için bastırmanız gerekiyor. O huyu çünkü hemen almayabilir. Evet, şimdi e, buna tabii ki kulak gerekiyor. Kulaklar için de şöyle bir e, polar ya da penye de e, olabilir. E, bir ekstra kumaş parçasına ihtiyacımız var. Ve peluşla birlikte kulağının içi polar, dışı peluş olarak bir kulak yapacağız. Bunun için ikisini üst üste getirip kesmemiz gerekiyor gene güzelce ne. Şu şekilde kesiyoruz. Yani tam bir oval. Şu şekilde altında keselim, eşit olsun. Evet, oval şekilde kestim. Şu şekilde dikeceğim ve ondan sonra kulağı çevirmem gerekiyor. Hemen daha önce iğnemi, ipliğimi takmıştım. Ucunu düğüm atıyorum ve dikmeye başlıyorum. Dikerken yani elimizden geldiğince sıkı dikmeye çalışalım. Bol bol da dikebiliriz ama sıkı olsun. Evet arkadaşlar, ben diktim. Ee, şimdi bunu aynen şu şekilde çeviriyorum ve bir adet kulak elde ediyorum. Şu şekilde de büküp öyle yapıştıracağız. Bundan sonraki aşamada bu kavanoz kapağını kullanarak burun yapmak. Şimdi onun için de değişik bir renk, yani örneğin kırmızı. Ben sizin için daha önce kesmiştim. Kırmızıyı kapağımıza göre keseceğiz ve içine yapıştıracağız. Ondan sonra buraya burun olarak yapıştıracağız. Şimdi bunu kesiyoruz.
Evet, hemen yapışkanımızı içine ve dışına sürüyoruz. Peluş çok kalın bir kumaş olduğundan dolayı hem içine hem dışına sürersek şu şekilde kaplıyoruz. Bildiğiniz herhangi bir kavanoz kapağını alabilirsiniz. Bakın şöyle bir kavanoz kapağı oldu. Ve hemen bu kavanoz kapağını defterimize yapıştırıyoruz. Yapışkanımızı aldık. Bunun üzerine sıkıyorum. Bolcana sıkıyorum ki çünkü alttaki de peluş. Evet, bunların kuruması bir süre alacak tabii arkadaşlar ama biz bu süreyi beklemeden önce bunları yapmak zorundayız. Evet, ee, sıra kulaklarda. Hemen peluşun üzerine şu şekilde kulaklarını, yapışkanını şuraya da aynı şekilde bol bir şekilde yapıştırdım. Şimdi burunu kaldı, gözleri kaldı. Hemen gözlerini de şuraya, gözlerini de yapıştırdım. Bir de burnu kaldı. Evet arkadaşlar, gözleriyle burunlarını yaptım ben. Şimdi bir ağız yapacağız boyutlu boyayla. Evet, ağız yapıyoruz. Biraz kalıncana bir ağız oldu. Evet. Evet, defterimizi bitirdim arkadaşlar. Şimdi size başka daha önce yaptığım ufak birinci sınıf çocukları için fiş defteri yapmıştım. Onu gösterebilirim. Bakın fişlerini de çok güzel içlerine yerleştirerek kullanabilirler.